Derbent köyünün, İznik'in meşhur sarı balık çorbasını yapıyoruz.
Evet, balık çorbasını yapıyoruz.
Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz, balığımızın kafasından çorba yapıyoruz.
Şöyle bir gösterebilir miyiz kafasını? Maşallah çok büyük bir balık bu ya.
Evet, çok büyük bir balık.
Kaç kiloluktu?
5 kilo falan vardı.
5 kiloluk kocaman bir balık İznik Gölü'nden çıkıyor.
Evet.
Sazan balığı.
Sazan balığı kafasıyla biz çorba yaparız.
Süper.
Soğan doğrarız. Domates, yeşil biber, kırmızı biber, sarımsak, taze soğan, nane, maydanoz, tuz, kırmızı biber, limon tuzu, sos için bir kaşık un, bir tane yumurta.
Yumurta. Malzemelerimiz bunlar. Hadi başlayalım yapmaya.
Evet, bunlar. Başlayalım.
Zeytinyağı.
Zeytinyağımızı dökelim.
Süper. Zeytinyağımızı aldık.
Soğanımızı çok ince ince olması gerekiyor bu çorbada. Ben onun için elimde yapıyorum.
Çok güzel, çok ince doğradınız.
İnce olması gerekiyor.
Harikasınız. Soğanlarımız çok güzel kavruldular.
Evet, çok güzel kavruldu. Şimdi üzerine kırmızı biberini, yeşil biberini doğrayıp da atacağız.
Hadi doğrayalım.
Biberlerini de küçük küçük doğranacak yine.
Hı hı.
Çorba olduğu için fazla hani iri olmaması gerekiyor.
Minik minik. Biberlerimizi de attık. Biberlerimizi de kavuruyoruz. 2 adet biberimizi doğradık yeşil. Şimdi kapya biberimizi doğruyoruz.
Evet, yarım kapı. Zamanı olmadığı için yarım doğramamız yeterli yavrum.
Evet. Bir güzel kapya biberimizi de doğradık. Onları da bir güzel soteliyorum.
Bir tane de domates doğrayacağım. Kabuğunu soyup içine küp küp.
Tamam. İftarda yapılacak harika bir tarif.
Harika. Sahurda bile yiyebilirsiniz.
Kesinlikle çok besleyici. Sadece hani sarı balıktan değil, birçok balıktan yapılır.
Evet, çok şifalı. Çocuklarınızı, özellikle çocuklarınıza yedirin.
Evet, kesinlikle. Bütün domateslerimizi de bir güzel doğradık.
Bununla da kavuracağız.
Şöyle de kavuruyoruz. Oh, mis gibi.
Burada 4-5 diş de sarımsağım var. Şimdi sarımsağı da doğrayacağım içine.
Tamam. Sarımsak, balık. Oh, ne kadar şifalı.
Evet, sarımsak yani lezzetini verecek.
Kesinlikle. Bir güzel bütün domatesimiz, biberimiz kavruluyor.
Evet, güzelce kavrulacak.
Biz de sarımsaklarımızı doğruyoruz. 4-5 diş sarımsağımız var.
Herkes arzusuna göre isteyen daha fazla yapabilir, isteyen daha az yapabilir. Soğanı.
Sarımsaklarımızı ilave ettik.
Evet.
Minik minik doğradık.
Bir tane de yeşil soğan.
Şimdi bir adet de evet, yeşil soğanımızı, taze soğanımızı doğruyoruz.
Yeşil soğan.
Çok zengin, sebze bakımından çok zengin bir çorba olacak.
Evet.
Balığı böyle olduğu gibi mi atacağız içine?
Balığı içine olduğu gibi atacağız. Balık içinde pişecek. Balık piştikten her şeysiyle pişecek.
Gözüyle, mözüyle.
Bütün vitaminini içine verecek.
Süper.
Piştikten sonra bu çorbanın içinden bu balığı alacağız. Nasıl bir pilava tavuğu didikliyoruz.
Hı.
İçine kemiklerinden ayık didikleyip içine atacağız. Ondan sonra kaselerini al, iç.
Aa, çok güzel olacak. İç.
Evet.
Taze soğanı da koyduk.
Biz aslında hiç balığı didiklemeyiz.
Bir güzel bütün sebzelerimizi şimdi kavuruyoruz.
Kavurduk. Şimdi içine kırmızı biber atalım.
Kırmızı toz biber.
2 çay kaşığı. Tuzunu da atıyorum.
Tamam. 3.
3-4 tane atalım. Biz biraz bol sulu yapacağız.
Evet, bol su yapacağız. Bugün kalabalığız iftarda.
Evet. Kalabalığız. Salçasını da koyalım yavrum.
Tamam. Şimdi oh, dolu dolu bir yemek kaşığı. Bir yandan bütün sebzelerimizi kavuruyoruz. Ve bir yandan da
Nanesini, maydanozunu doğruyoruz.
naneyi, maydanozu doğruyoruz.
Doğru.
Şimdi nanelerimizi doğradık, maydanozlarımızı doğradık ve bir güzel sebzelerimiz de kavruldu.
Şimdi bunun üzerine suyunu dökelim.
Şimdi suyunu dökeceğiz. Sobanın üzerinden suyumuzu getiriyoruz. Evet, suyumuzu da ilave ettik. Yaklaşık 2 litre kadar su ilave ediyoruz.
Evet.
Malzememiz bol, suyumuz bol olsun. Şimdi sıra geldi kafaya mı?
Evet, balığın kafasını içine koymaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın sarı balığın kafasını olduğu gibi attık içine.
İçine koyduk. Şimdi nanesini, maydanozunu
Şimdi naneyi, maydanozu veriyoruz. Ve bir güzel kaynamaya bırakıyoruz.
kaynamaya bırakıyoruz. Bunun sosunu da hazırlayalım.
Tamam, kaç saat böyle kaynatacağız bunu?
Bu kafa pişene kadar. Yarım saatte pişer bu.
Yarım saatte zaten balık çok çabuk pişer.
Evet, bu yarım saatte pişer şimdi bunun.
Sosunu hazırlıyoruz. Şimdi bir adet yumurtamız var sosumuz için.
Evet, bir adet yumurtamız. Yumurtamızın akını koymayacağız içine.
He.
Sade sarısını koyacağız.
Tamam.
Çünkü içinde beyaz beyaz oluyor.
Evet, doğru, pişiyor. Tamam, sarıyı koyduk.
Şöyle şu kadar da bir un.
Bir yemek kaşığı un.
Bir yemek kaşığı kadar da un. Bunun suyundan alacağız burada.
Suyundan alacağız. Ve suyuyla beraber bir güzel, harika besleyici bir çorba ya.
Karıştıracağız.
O kadar güzel ki.
Evet.
Yumurtası var, balığı var.
Bak yiyince de göreceksin, gerçekten çok güzel. Hele biz bunu köy ekmeğimizden yeriz. Ekmeğimizi doğrarız. Üstüne bu suyu veririz. Balığı da yeriz. Hiç başka bir şey istemeyiz yani.
Vallahi çok güzel. Köy ekmeği ben bayılıyorum. Bu arada Zinet Hanım çok güzel ekmekler yapıyor, satıyor.
Evet.
Göllüce köyünde yaşıyor Zinet abla.
2 senedir yapıyorum ben bu işi.
Çok çok lezzetli yapıyor.
Ekmek, lokum. Bunu içine veriyoruz böyle.
Evet, süpersiniz. Şimdi yarım saat artık.
Pişmeye bırakacağız bunu.
Evet, iyice balığımız pişsin.
Evet.
Sonra da iftarda afiyetle içeceğiz.
Yiyeceğiz. Bunun için dedik bak. Görüyor hemen pişti. Hemen görüyorsun bak pişmeye.
Çevirdik de bir güzel balığı. Hemen pişti.
Evet, hemen pişti bak. Hemen pişmeye yöneldi. Muhteşem bir şey.
Süper. O zaman balığımız pişsin bakalım.
Evet.
Balık çorbasını sabırsızlıkla bekliyorum.
Biraz kaynadıktan sonra da limon tuzu koyuyoruz. İstediğinize göre ekşisini isterseniz yerken limon sıkabilirsiniz.
Evet.
Biz yine de biraz balığın ekşisini böyle kokusunu şey yapması için limon tuzu atıyoruz.
Süper.
Siz isterseniz sofrada limon da sıkabilirsiniz.
Şöyle bir miktar limon tuzu.
4-5 tane limon tuzu.
Süper.
Bu kadar.
Birazcık daha balığımızı kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynamaya bırakıyoruz.
Artık çorbamız pişti.
Evet, servis için hazır ama önce içinden başını alıp tavuğu gibi didikleyeceğiz onu da.
Ha. Hadi bakalım. Asıl mesele şimdi başlıyor.
Evet. Biz normalde bunu böyle soframıza koyup yiyoruz ama şimdi kalabalık olduğumuz için olmaz.
Şimdi bakalım nasıl yapacağız.
Şimdi önce bunu böyle bir açacağız.
Oo, pamuk gibi hemen dağıldı.
Evet, hemen bak her yakası pişmiş. Hiç pişmeyen bir yeri yok. Bak.
Yok, çok güzel olmuş ya.
Bak.
Minik minik ayıklıyoruz. Derisini de koyalım mı?
Hı. Koy koy her şeysini. Güzelce temizledik.
Temizledik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yavrum bunu alıp yavaş yavaş içine döküyoruz.
Süper. Didiklediğimiz balıklarımız artık suyumuzun içinde.
Güzelce karıştırıyor.
Çok güzel oldu ama ya. Çok şifalı. İşte servis tabağımız.
Evet.
Şöyle bir güzel balık çorbasını servis edelim ve huzurlarınıza sunalım. O kadar güzel ki şifa dolu, lezzetli, aynen besleyici.
Çok güzel bir çorbamız. Yöremize ait balık çorbamız. Çok şifalı, çok faydalı bir balık.
Çok evet, ben çok şanslıyım gerçekten.
Yani.
Böyle güzel yöresel lezzetleri sizin için arayıp buluyoruz. Ekranlara getiriyoruz. İşte sarı balık çorbası.
Evet, isteyen isteyene daha ekşi isterse limon sıkabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.